Semana Soholebo Ela sheta iji snake prana koba so so.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam diyorum ben de sizlere. Evet arkadaşlar, bugün içerik hırsızı Mustafa Er'i konuşacağız. Mesela gelin göstereyim.
Bugün
Şimdi çaldığı videolar.
Ana nerede bu zümrütçükler?
Bu videoya bakın.
Ben sağdan gideceğim, sen de soldan git. Bulduğumuz zümrütleri bölüşürüz. <laughs> Bölüşecek miyiz? Neredesiniz zümrütçükler? Arkadaşlar küçük zombiyle zümrütleri paylaşmak istemiyorum. Aa, zümrüt.
Bak bak nasıl çalmış videoyu.
Hepsi benim olacak. Aa, küçük zombi geliyor. Ana nerede zümrütçükler?
Üzgünüm ama çalmış.
Burada zümrüt falan yok küçük zombi.
Fuko Presents denilen bir tane kanaldan çalmış.
Şöyle aşağı inelim oğlum. Şu telefon da şurada kalsın. Ana yukarıda telefonumu unuttum. Minecraft'ta telefon yok ki. Yeni çıkmış. Bekle burada hemen alıp geliyorum. Kas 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 kas. Küçük zombi fark etmeden hemen alalım şunları. Anne telefon çalıyor.
Aa, sesi bile çalmış telefon.
Efendim? Ya beni bir de arama. Geldim. Baba bak ben zümrütçükleri buldum. Bu senin payın, bunlar da benim. Anne çok teşekkür ederim. Sen bir şey bulabildin mi? Hayır bulamadım. Küçük zombiden makiniz çıktı. Ana geliyor geliyor geliyor.
Bak bak gidişi bile çalmış.
<laughs> Görmesin beni. Tamam arkadaşlar şu zümrütleri alalım artık çıkalım buradan. Merhaba baba.
Çaldığı videoyu göstereyim.
Bu 10 köylüden birisi.
İşte çaldığı video bu.
Tamam bakalım neredeymiş bu elmaslar?
Sadece adı değiştirmiş. Buna bir şey demiyorum.
Bölüşeceğiz mi?
Neredesiniz elmasçıklar? Çıkın ortaya.
Dostlar Kahya ile elmas paylaşmak istemiyorum. Hepsi benim olsun. Oo, elmas. Eyvah geliyor. Kapa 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 kapa.
Neredesiniz lan? Aa, efendim.
Burada bir şey yok Kahya.
Tamam ama bulursanız haber verin.
Tamam veririm. Şunu şuraya atalım. Tamam.
Nasıl çalmış ya?
Aa, yukarıda telefonumu düşürmüşüm. Hemen alıp geliyorum.
Minecraft'ta telefon mu var?
Var var, sen kazmaya devam et.
Tamam.
Kaz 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 kaz. Kahya fark etmeden hemen alalım şunları. Lan telefon çalıyor.
Bak sesin aynısını çalmış.
Alo. Ya arama artık beni. Geldim.
Efendim bakın elmas buldum. Alın bu sizin payınız, bu da benim.
Bak tıpkı çalmış.
Aa teşekkür ederim.
Bu Mustafa Er
Siz bir şey buldunuz mu?
Hayır ya bulamadım.
yapmadan önce bu video vardı.
Bu Kahya da amma enayi çıktı.
Fuko tanıyorum ben bu Fuko'yu arkadaşlar.
Neyse gelmeden hemen şunları kazalım.
Sizlere belki tanırsınız ama bilmiyorum.
Aa geliyor geliyor. Oh tamam. Galiba bizi görmedi.
Evet arkadaşlar bakın geliyor.
Tamam hemen şunları alıp yanına gidelim. Çok da şüphelendirmeyelim.
Bakın geliyor.
Merhaba efendim.
Nasıl şey yaptı? Sadece ne yaptığını değiştir. Şimdi Mustafa Er'e
Bu 10 köylüden
devam edelim.
Bu videoyu çaldı demem çünkü herkes yapıyor bunu.
Hadi bakalım şimdi. Tamam küçük zombi, şimdi sana bazı blokların ağırlıklarını soracağım ve bunları bilirsen büyük ödülün sahibi olacaksın.
Aha, bu.
Taş mı daha ağır yoksa toprak mı?
Buna benzeyen videosunu göstereyim arkadaşlar.
Küçük zombi, sana harçlık vermek yerine farklı seçenekler sunmaya geldim.
Aha, bu. Çalmış çalmış.
Elmas blok mu, altın blok mu? Elmas. Peki elmas blok mu yoksa bir sandık dolusu elma mı? Elmas blok. Ana, seni o elmastan vazgeçireceğim. Kırmızı Ferrari mi yoksa
Bak, arabayı bile çalmış. Ya canım kardeşim, sen nasıl bir insansın ya? Çaldığı videoyu göstereceğim şimdi.
Tamam Kahya, sana oyunu anlatıyorum bak. Dostlar, Kahya bugün ilk konserine çıkacak. Bakalım nasıl olacak. Tamam Kahya, izleyiciler sana iyi davranmamı istiyor. Bu yüzden bugün sana hediyeler vereceğim.
Bu video çalmış.
Tamam.
O zaman seç bakalım. G kasa Mercedes mi yoksa Zümrüt mü?
Zümrüt.
Ya oğlum G kasa lan, G kasa ne Zümrüt'ü?
Ya karışmayın siz.
Neyse karışmıyorum, tamam. Seç bakalım. Boeing 737 Max mı yoksa Zümrüt mü?
Zümrüt.
<laughs> Bunun değeri 100 milyon dolar falan ya, salak mısın sen? Neyse şıklardan Zümrüt'ü çıkarıyor.
Neyse arkadaşlar, part 2 devamı gelmesini istiyorsanız
Dostlar, Kahya bugün ilk konserine çıkacak. Bakalım nasıl olacak. Hazır mısın Kahya?
bir zamanlar atarım.
Efendim biraz heyecanlıyım.
Ya ne heyecanı. Hadi aslanım benim, göster kendini.
Neyse, yarın video gelir, hadi görüşürüz.
Ya.